Arkadaşlar merhabalar. 2024'te sıralamalar nasıl olur? Ne bakmamız lazım, ne düşünmemiz lazım? Bunlar hakkında çok fazla soru geldi bu aralar, haklı olarak tabii ki. Ben de bununla alakalı size bir video çekmek istedim. Bu videoda size 2024 sıralamaları nasıl olacak, neler düşünmemiz lazım, neye dikkat etmemiz lazım ve bu sınav ne bize gösterdi, onları bir konuşalım. Şimdi arkadaşlar 2024 sınavı bazılarının iddia ettiğinin aksine bence zor bir sınavdı. Lafı çevirmeye gerek yok bence. Çünkü reading'i biraz acımasızca uzundu. Ve bu kadar uzunluk olması işi zorlaştırdı. Yani bu sınav soru bakımından çok zor bir sınav diyemeyiz. Sorular inanılmaz karmaşık falan gibi değil de sınav anında sınav psikolojisiyle bir öğrenci için belki de YDT tarihinin en zor, hatta bence en zoruydu. Yani en zorlarından biri diyecektim şey olmasın diye ama hakikaten bence en zoruydu. Çok uzundu. Yetmedi. Vakit yetmedi. Yani bu sınava 2 saat verilmemesi lazım bence. Çünkü bu 2 saatlik bir sınav değildi. Yani içinde 10.000 tane yabancı kelimenin olduğu sınava 2 saat vermek bir tık hoş değil. Sanki ana dilinizde çözüyorsunuz. O kısım maalesef yapacak bir şey yok artık. Geçti gitti ama çok adil olduğunu zannetmiyorum bu sınava 2 saat vermenin. Tabii ama şöyle bir durum var. Yani zor, herkese zor. Kimse yetiştiremedi. Genel olarak bir zorlanma durumu oldu. Genel olarak insanlar emeklerinin boşa gittiğini görüyorlar ki ben böyle düşünmüyorum ama bu mesajları görmek veyahut da bu görüntüleri görmek beni derinden yaralıyorlar dilciler veyahut da herhangi bir insan evladı olarak. Şimdi bu sınavın zorluğu, kolaylığı bize ne gösterdi? Ya dedi ki bak bu sınav hem TYT hem YDT açısından eleyiciydi. Yani TYT'si de çok kolay değildi. Dolayısıyla da biz burada hemen akıllara şunu getirdik. Ya bu sene 2021'e benzer gibi bir şey algı getirdik. Çünkü orada da 2021'in TYT'si zordu. Dikkatinizi çekiyorum. 2021'in YDT'si öyle çok zor bir sınav değildi bu arada. 2021 YDT'si bu 24'e göre hatta basit bile kalıyor. Onu söyleyeyim. Yani çok inanılmaz zor bir sınav değildi o. 2021'de unutmayalım TYT eleyiciliği vardı. 24'te ise ikisinin birden var şimdi. Yani şunu demek çok mantıklı olmuyor arkadaşlar o zaman. Ha, bu sıralamalar 2021'e benzer. Yok. Her senenin kendi dinamiği var. Kendi senaryosu var. Bu sene ne olacak bilemiyoruz ki bence bu sene biraz daha işler farklılaşacaktır. Çünkü YDT daha belirleyici olmuş gibi görünüyor. Şunu söyleyebilirim net bir şekilde.
Tahmin yapmak birazcık zor. İmkansız gibi hatta. Ne geleceğini bilmiyoruz. Hoca bunlar ne karşımıza? 21-23'ü karşılaştırmışsın. Ben burada size bir fikir vermek, birazcık içinizi rahatlatmak için geldim aslında. Yoksa bu sene 2021'e benzer falan diyemiyorum ki bunu kimse de söyleyemez zaten. Yani ne bileyim işte 2021 ile 2022'nin ortasında olacakmış sıralamalar. Yok 23 ile 21 birleşecekmiş. Bunları bir geçin. Yani bunları bilmiyoruz çünkü. Sonuçlar hesaplamadan kimse de bilmiyor. Yani şu anda bunu ösym Başkanı dahi bilmiyordur. Daha sonuçların açıklanması lazım. O yüzden şey yapmayın yani şuna benzer buna benzer. Ben sadece burada size bir iç rahatlatma hizmeti olmak için geldim. Yani yeterince yoruldunuz zaten. Biliyorum birkaçınız stresten uyuyamıyor hala kaç gün olmasına rağmen. Yani size yazık olduğunu düşündüm. Hakikaten de üzülüyorum yani sizin bu hallerinizi görmeye. Çünkü bir insan olarak yani normal bir insan üzülür buna. İnsan olmayanlar ne yapar bilemem. Bence zor bir sınav dediğim gibi tekrardan süre yetişmedi. Sürenin arttırılması gerekiyor. Ama sıralamalar biraz daha beklediğimizden iyi gelebilir burada. Yani bu kadar da üzülmenin bir mantığı olmayabilir. Yani tabii ki üzüleceksin bu arada. Yani size şu anda ben burada üzülmeyin arkadaşlar desem ne yapacak? Üzülmeyi keseceğiniz mi? Bir sene çalışmışsın sonuçta. Karşına alamadığını görmek üzüyor insanı. O yüzden burada hani şeyler vardır ya, boş ver ya geçer gibi, öyle bir şey yok. Arkadaşlar üzüleceksiniz, yapacak bir şey yok maalesef. Ben de üzüleceğim, hepimiz üzüleceğiz. Ama biraz da olaya farklı bir yandan, yani gerçekçi taraftan yaklaşmak lazım. O da şu. Mesela diyoruz ya bu sınav 2021'e benzedi falan. Bence benzemedi bu arada sıralamalarda. Ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın mesela önümüzde Hacettepe'nin neti. Ben burada her sıralama için göstereceğim bunları size. Şu an Hacettepe İngilizce öğretmenliğini görüyoruz. İşte 2021'de toplam 132 netiyle 5680 sıralama yaparken 2023'te toplam 149 netiyle 5492 sıralama yapmış. Yani aslında bu bize şunu gösteriyor. Diyor ki bak senin netin az olsa bile bak gördüğünüz üzere 2020'de 132 neti var. Ve 5600 sıralama yapmış. Ama 2023'te ya bu neti tam 17 şey arttırmış. 17 net arttırmış. Ama ona rağmen sıralamasında çok büyük değişiklikler yok. Bu bize şunu gösteriyor. Ben bu sene 2024 özelinde konuşuyorum. Beklediğimden, normal denemelerimden, işte YDS Publishing bilmem ne falan onlardan daha zor denemeler, yüksek netler yaptıysam ve ben bu sınavda işte ösym sınavında daha düşük yaptıysam istediğim yer gelmez demek değildir bu. Gelme olasılığı yüksektir. Sene boyunca 75'lerde 80'lerde takılan bir öğrencinin bu sene 70 yapıyor olması, 65 yapıyor olması belki de o kadar kötü bir şey olmayabilir. Aynısı kendi şeylerin net aralığınız için de geçerli. Dikkat edin bunlara. Yani az net çok sıralama getirebilir.
Bu aslında sınav çıkışı bizi çok yorsa da, yani sınavdan sonra bakıyorsun ki ha ben yapamamışım diyorsun. Ama sonuçlar bir açıklanıyor, bakmışsın yapmışsın aslında. Hani böyle bir senaryo yaşama olasılığımız var. Tabii ne olur ne biter kesin olarak söylemek imkansız. Kesin olarak bir şey söyleyen varsa da uzak durmak lazım. Bilemiyoruz. Tahminler bunlar sadece. Dediğim gibi içinizi rahatlatmaya geldim ben. Korkmayın yani. Netim düştü, aman yandı, bitti, kül oldu değil. Sonuçlar açıklanmadan bilemeyiz ne olacağını. Ve lütfen rica ediyorum bana da işte hocam TYT'm şu kadar, YDT'm şu kadar, OBP'm şu kadar, kaç sıralama gelir falan diye mesaj atmayın. Veyahut da kimseye de sormayın. Bilmiyoruz. Bilemeyiz yani. Sadece şunu bilebilirsiniz ki beklediğiniz kadar kötü gelmeyebilir. Mesela Gazi Üniversitesi'ne bakalım. Gazi İngilizce öğretmen. Ankaralı olduğum da hiç belli olmuyor. Hep Ankara bölümlerini almışım. Neyse. Şimdi 2021'e bakıyorum. 115 ay pardon 121 neti var. 9400 sıralaması var. 2023'e geçiyorum. 135 neti var. 9200 sıralaması var. Ha, bak Hacettepe'de yaşanan aynısı olmuş. Ha, bu sıralamalarda zaten böyle olur aşağı yukarı. İşte 5-10 bin arasında. Yani neti artar ama çok büyük bir artış göremeyiz sıralamasında. 24'te de hani bunun şöylesini görebiliriz. İşte toplam ne bileyim 120 net veyahut da 100 net, 110 net ile 9500 sıralamalar yapıldığı gelebilir karşımıza. Tabi bunlar tabii ki yine tahminler. Bilmiyoruz kesin olarak ne olacağını. Bir diğer üniversiteye bakalım şimdi. Muğla'ya bakalım. Hadi biraz daha tatil yeri olsun. Muğla Sıtkı Koçman'da mütercim tercümanlıkta durumlar ne olmuş peki? Ona bakalım. Bak, sıralama arttıkça işler de değişiyor birazcık aslında. 2021'de 115 netiyle 16.000 sıralama yaparken 10 net arttırmasına rağmen daha düşük bir sıralama yapmış. 18. Bak 10 net artıyor 21'e göre ama sıralaması düşüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir işte. 21 ile 23 arasında kolaylık zorluk farkı var çünkü. 21 daha zor. Şimdi şöyle düşünün. Siz 23 sıralamalarına bakarak hareket ederseniz şu anda yanlış yaparsınız. Bilemezsiniz bunu yani. İşte ne bileyim Google'a girip veyahut da bilmem nereye girip sıralama hesaplama motorları var ya. Onlara şu anki netinizi yazarak bir sıralama hesaplamanın hiçbir mantığı yok. Çünkü aynı netler 21'de farklı, 23'te farklı, 24'te çok daha farklı net sıralama getirecek. Bak 10 neti artmış, sıralaması düşmüş diyorum çocuğun. Sıralaması düşmüş. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. İşte sizin de netiniz düşse bile sıralamanızda bir artış olma olasılığı yüksek bu sınav özelinde diyorum. O yüzden çok karalar bağlaman, hani üzüldünüz tabii ki, haklısınız burada. Yani ben sizi tamamen anlıyor ve destekliyorum. Söylediğiniz her şeyin de arkasındayım şu anda sizin. Sizle aynı fikirdeyim. Böyle sınav olmaz, çok uzun, gereksiz zor vesaire. En zor ydt, kesinlikle katılıyorum.
Ama arkadaşlar o kadar da kötü değil. Hani sıralamalar için bakarsak o kadar da kötü değil. Sınav özelinde tabii ki böyle. Yani şey gibi düşünebiliriz. Sınavdan çıktık, üzüleceğiz. Belki sonuçlarla mutlu bile olabiliriz. Tabii duruma bağlı bu. Yani her öğrenci tabii ki şey yapmıyor bu, kurtarmıyor bu durum. Ama yine de ben size sıralamalar hakkında ufak bir bilgi vermek amacıyla geldim. Sonra bir diğer üniversitemize bakacak olursak burada da gene Ankara'dan Hacı Bayram Veli'yi aldım. İngiliz Edebiyatı bu sefer. Bütün bölümleri alayım diye şey yaptım. Yani burada da 21'de 109.75 netiyle 19.000 sıralama yaparken 23'te 122 netiyle 18.000 sıralama yapmış. Burada 1000 kişilik bir değişiklik var. Ha, böyle bir şey de var işte. Yani burada hayal satmanın anlamı yok. Her şey mümkün bu sınav özelinde. Ama 24 olarak bakarsak, bakın tekrar ediyorum size burada. Dikkat edin, İngilizcelerde hep 21 ile 23 arasında bir artış olduğunu görüyoruz. Düzenli bir artış var. 21'den 23'e İngilizce hep artmış. Ama şimdi işte İngilizcenin azalacağı bir yerdeyiz. Ben bu sınav için biliyorum ki arkadaşlar, yani bu çok kahin olmaya gerek yok. Ortalama İngilizce neti düşecek bu sınavda. Yani şöyle düşünün. 23'te 75'in getirdiği sıralamayla bu sene 70'in getirdiği sıralama aşağı yukarı aynı olacaktır. Ortalama net düşeceği için. Tamam mı? O yüzden çok büyük korkmanıza gerek yok. Yani sizin netiniz düşse bile çok sıralamalarda inanılmaz büyük oynamalar olacağını zannetmiyorum. Bizim için daha faydalı bile olabilir duruma göre. Bakın yani netleri de görüyoruz. 21-23'ü karşılaştıralım çünkü en uç iki örnek bunlar. Ama 24 belki 21'den daha iyi bir sıralama bile getirebilir size. Bunun bir garantisi yok. Dediğim gibi bakın 21'in İngilizcesi çok zor değildi. Yani 24 kadar zor değildi en azından. Yani 21'in zor soruları var mıydı? Vardı. Güzel bir sınavdı 21. Öyle çok ne kolaydı ne çok zordu. Ortalama bir sınavdı. Ama 24 arkadaşlar, hani şeyde de canlı yayında da söyledim ama tekrar söylemiş olayım görmeyenler, duymayanlar için. Bakın ilk 28'de falan durumu, diyaloğu okey. Kolay. 24'te öyle çok bir şey yok. Ama o reading'e geldikten sonra işler bambaşka bir boyuta gidiyor. Hani bunu sınav öğrencisi gözüyle bakmak lazım. Soruları sonradan çözüp aa bunlar kolaymış falan demek mantıklı değil. Sınav anını düşünmek lazım. Ya ben sınava girdim. Sınavdayım ben de. Daraldım ya. Reading'i çözerken vallahi daraldım. Ki ben kaç senedir çözüyorum zaten. Daraltı geldi çözerken. Üf, diyorum içim sıkılıyor. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Vallahi canım sıkılmaya başladı artık. Şurada ben net bir şekilde anladım. Her sene girerim. Yaklaşık 40-50 dakika falan sürer sınav. Sonra çıkarım. Şeyde 17-15'te.
Bitirdim sınavı. Baktım saate 17:16. Hani ben bile geç bitirdim sınavı. Normal yapmam gereken düzen. Bu yazık öğrencilerim ne yapsın Allah aşkına ya. Bu yapılır mı? Hani uzundu, çok uzundu. Yetişmedi o yüzden. Ki bunu da çözenler ana dili İngilizce olmayan öğrenciler ki liselerde vesaire bizim ne kadar dışlandığımızı aslında ne kadar öğreten, yani bizim kaynak kitabımız bile yok yani okullarda dağıtılan, hep dışarıdan alınır bilirsiniz. Hani bizi zaten çok takmadıklarını biliyoruz biz maalesef ki. Bunu değiştirmek için çabalıyoruz ama sayıca az olmanın verdiği de bir dezavantaj var tabii ki. Bence bu sınav hani yetişmemesi açısından işleri çok değiştirebilir. Çünkü yordu ya. Sınav anında hakikaten yordu. Bakıyorsun bakıyorsun. Şeylerini falan mesela işte paragraf tamamlaması falan öyle çok inanılmaz zor değil. Tamam, katılıyorum bunlara. Anlam bozan falan çok böyle zor sorular değiller. Ama yani şöyle düşünmek lazım. Elimizi vicdanımıza koyalım. Sınav anında ben bir sene çalışmış bir öğrenciyim. Çok stresliyim. Hayatım şekilleneceği sınav bu. Ve ben o paragrafları görüyorum. Ben o paragraflardan sonra mentalim nasıl koruyabilirim? Hani bunu sormadan mı hazırlanıyor bu sınavlar? Bunu merak ediyorum ben. Ha, bazıları şöyle diyebilir. Hocam eleyiciliği o. Ya eleyiciliği insafsız olmasında değildir. Acımasız olmak demek, eleyici olmak demek değildir. Yani yığılma olmasın diye acımasız olmanın da mantığı yok bence. Tabii gene bu dönüp dolaşıp sıralamalara geliyor. Sıralamalarda çok çok beklemediğimiz şeylerin gelme olasılığı vardır. Tabii ki net konuşmak imkansız arkadaşlar. Ama görünen köyde kılavuz istemez. Hem TYT hem YDT bakımından ortalama netlerin düşeceği, daha düşük netlerin de daha yüksek sıralamalar getireceği bir sınavdı bence. Sonra bir diğer son üniversitemize de bakalım. Hani bu biraz daha artık orta sıralara doğru gitmeye başlıyor. Bartın İngilizce öğretmenliğini aldım buraya. Ha, bunu tabii ki işte Bartın'ı sen Giresun yaparsın, Sinop yaparsın. Zaten aşağı yukarı aynı şeyler olduğu için anlayabilirsin artık. Kendine göre uyarlayabilirsin. Ben orada Gazi yaptım, sen onu Akdeniz'e çevir. Ben orada Hacettepe yaptım, sen onu Marmara'ya çevir vesaire gibi düşünebilirsiniz bunları. Sadece ortalama netler. Mesela 2021'de 91 net ile 21.000 sıralama yapılmış. Bak bu çok önemli. Orta sıralarda değişiklik biraz daha fazla oluyor. Orta sıralarda değişiklik biraz daha fazla oluyor. 91 nette 21.000 sıralama yapılmış ve Bartın'a girmiş bu öğrenci.
2023'te ise 108 net, yani 17 netlik bir artışla sıralaması, bakın dikkat edin, sıralamasına 7000 kişi geriye çekmesine rağmen Bartın'a girebilmiş. Yani 21'de 21.000 sıralama yapan öğrenci 23'te 28.000 sıralama yapmasına rağmen Bartın İngilizce öğretmenliğine kayıt olabilmiş bu arada. Bunlar son giren öğrencinin netleri. O yüzden çok da şey yapmamak, yani üniversite netlerinin de geri çekme olasılığı yüksektir. Geri çekmeden kastım ne? 20 ile alan üniversite 23'e 24'e gelebilir. Böyle de bir avantaj var. Tabi bu üniversitelerin kontenjanları, OBP vesaire çok farklı değişkenlere mevcut. O yüzden ben burada kesin konuşamıyorum size. Gönül ister ki kesin konuşayım, pat şu olacak, pat bu olacak falan diye etkileşimde alırım. Ama vicdanen rahat edemem. Yani böyle bir şey yok. Bilmiyorum nasıl geleceğini. Tek bildiğim şey dediğim gibi daha düşük netlerin daha yüksek sıralamalar getirdiğini göreceğimiz bir sınav olacaktır. Neye benzer? 24'e benzer arkadaşlar. 24 kendi içinde özel bir sınav olacak bence. Çünkü birazcık farklı değerleri var. Yani farklı bakış açısıyla yazılmış bir sınav. O yüzden 21'e, 23'e, 22'ye, 20'ye, 19'a hiç benzeyeceğini zannetmiyorum. Kendi içinde ayrı bir sınav olacak. Ama şunu söyleyebilirim. Bu kadar bazı arkadaşlar için bu kadar ağladığınıza yani değmeyecek bir sınav olacak bence. Yani bu kadar ağlamanıza, tabii bu sizin suçunuz değil. Ama bu kadar ağlamayın. Ağlamaktan kastım üzülmeyin. Yani ağlamayın derken bazı hoca da söylenmeyin anlamında falan diyor. Çok ağladınız falan filan gibi. O değil. Tövbe estağfurullah, o değil. Ben üzülmenizden kastediyorum. Burada beni ilgilendiren şey benim egom değil, benim öğrencilerim olması lazım. O yüzden arkadaşlar rica ediyorum sizden, sıralamalar gelene kadar, yani 17 Temmuz diyorlar ama o bir tık daha erken açıklanır muhtemelen, her sene sürpriz yaparlar. İşte ne bileyim 16'sı, 15'i, 14'ü, 13, bilmiyorum artık ne zamansa. Yani Temmuz'un ortalarına kadar şu sınavla bir işinizi kesin, ilişkinizi kesin, bitirin. Ne geleceğini bilmiyorsunuz, ne olacağını bilmiyorsunuz, değiştirebileceğiniz hiçbir şey yok. Üzülmekten başka elinizden bir şey de gelmiyor. O yüzden bunu bir rafa kaldıralım, bir üzüntü duygusunu. Birazcık uzaklaşalım bundan. Ve bol bol kitap okuyalım, gezelim, tozalım, yatalım, dedikodu yapalım, dizi izleyelim, film izleyelim. Ne yapabiliyorsak artık, neyden keyif alıyorsak, ne hoşumuza gidiyorsa onları yapalım artık arkadaşlar. Sınavla ilişkimiz de bitsin ta ki açıklanana kadar. Açıklanınca da ayrı ayrı tekrar konuşuruz zaten ne oldu ne bitti. Ama şimdi vakit ne vaktidir? Tatildir, dinlenme vaktidir. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Tamam mı arkadaşlar? Buna dikkat ediyoruz. Yatıyoruz, geziyoruz, tozuyoruz. Başka da bir şey yok. Bu videoda <laughs> like atıyoruz. Nasıl bağladım ama alakasız. Bir anda pat diye kitabı çıkartıp reklam da yapacağım şimdi. Neyse. Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler veyahut da iyi akşamlar veyahut da günaydınlar diliyorum.